How heavy is that? Light work, put the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte düzenleri anlatacağım. Bu C T R L G'deki düzenler ne işe yarar? Ee, niye böyle bir fantastik giriş yaptım? Hiçbir fikrim yok. Evet. Düzencimiz burası abi. Siz burası kaçta açılıyor? yetmiş üç level, yetmiş level'da falan bu harita açılıyor. Bu haritaya geldiğiniz zaman buradaki bu arkadaşlarla konuştuğunuz zaman size C T R L G'deki olan üç tane bayrak çıkacak karşınıza. Tam kaç level bilmiyorum da yani Dionik haritası yetmiş yetmiş beş arası bir şey gelecek büyük ihtimal. Diyecek size üç tane bayrak, hangi bayrağı seçmek istersin? Ee, çok bir önemi yok aslında. Sadece buff'ların şeyi var. Ba- belki bazı bayraklarda daha çok puan kasan vardır. Neyse, seçtiğiniz bir tane bayrak, tamam mı? Bu C T R L G'ye geliyor bu. Şimdi kaynak hediyeleri var. Bugün günün hediyelerinde e, ne diyor? Kanlı, işte savaşta savaş kazandığın zaman savaşa girdikçe düzen bonusun artar diyor. İşte düzen otoritesi bonusu. Yani bugün sürekli savaş gireceksiniz mesela. Direniş amblemi bonusu veriyor. E, başarı işareti bonusu veriyor. Burası günlük olarak her gün yenileniyor. Bu sağ tarafta da e, oy veriyorsunuz arkadaşlar. E, mesela oy verdikten sonra buradaki yüksek puanları görüyorsunuz. Yarınki gelecek olan e, diğer üç bonusu buradan görebilirsiniz. Yani verdiğiniz puana göre en fazla puan olan üç tane bonus ertesi gün, yani yarına e, gelecek bir şekilde bu şekilde ayarlanıyor. Şimdi aşağıda otorite var. Bu otorite şu işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi buradan Astral Akademi'ye bir gidelim. Şimdi e, burada Aldriyat'taki mobları kestiğiniz zaman Aldriyat'ta mesela bosslar var. Bazı şeyler düzen bonusu verir. Elementteki görevleri yaptığınız zaman düzen bonusu verir size. Mesela bugün savaş var. Savaşa girdiğiniz zaman düzen bonusu verir. Düzeniniz yükselir. Şimdi bu düzeni kastıkça mesela burada e, ben kaçıncı sıradayım? yetmiş beş. Otoritem altmış dört. Yani orada otoriten yazıyor. E, yetmiş beşinci sıradayım. Şimdi sürekli E, iki haftada bir olması gerekiyor. Şu yukarıda tarih veriyor mesela. Bu dolduğu zaman buraya güncel sıran neyse o kadar buraya hediye gelir. Şimdi mesela bana bunlar var. Burada ne geliyor? Meteorit parça geliyor. Astral e, kendi kişisel alludunuzu kurarken gerekli olan materyal geliyor. Sonra çekiç geliyor. Bu Dominion çekicinin bir tık altı turkuaz olan çekiç geliyor. Bu işte büyülü malzemeleri falan, bu efsunlu parçaları kırmak için gerekli olan şeyler. İşte Şu ekranda görmüş olduğunuz danadır, yoğurt bunlar geliyor. üç dört çeşit pot geliyor. Onun harici bonuslar geliyor. Bir gün boyunca mesela ben mücahit kuşağı var. Savaş girdiğin zaman savaş amblemi bonusu var. Ee, buradan da sıralamanızın, yani şuradaki otoritedeki sıralamanız ne kadar yüksekse buradan o gün alacağınız ödül o kadar yüksek olur. O yüzden düzenli bir şekilde her gün element, alriyat, hatta tikarika bile hmm, veriyor olabilir. Hemen orayı da kontrol edelim. Ya zaten bunlar günlük olarak yaptığınız şeyler. Her gün düzenli bir şekilde yaptığınız zaman bunları yüksek bir derece, yüksek bir sıraya geliyorsunuz. Onun haricinde şurada bir yerde kahramanlar arenası veriyor muydu? Nerede ya o? Ya işte bunlardan biri de alıyor gibiydi de tam bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa onlar da yoruma yazabilirse sevinirim. Hani bu anlattıklarımın dışında aha bir tane şey gördüm. Bu adam habire kesiyordu beni. Neyse, e, bu anlattıklarımın dışında e, gerek yani kasılabilecek düzen otoritesi varsa aşağı yazarsınız. Hem ben de öğrenmiş olurum. Şuradan bir Tikarika'yı merak ettim. Ben burayı da yapıyorum da düzen bonusu veriyor mu vermiyor mu onu bilmiyorum da bence verdiğini düşünüyorum ben. Yani mesela geliyorsun buna test yolu iblis kıvılcımı, ha şu. Yok. Öz deposu kıvılcım X P'si veriyor. Mesela bu vermiyor. Nereden anlayacaksınız biliyor musunuz mu? Bak şimdi. Elemente gideyim. Işınlanma element. Mesela geliyorsunuz bir görevin altında aşağıda diyor ki düzen erzakları. iki yüz elli düzen otoritesi verir. Yani e, buradaki her bir görev iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli, yani ikişer ikişer falan buradan iki yüz elli alıyorsunuz. Aldriyat'taki kestiğiniz bosslar var. Orada altı tane mi ne boss var. O bossları kestikçe de bonus alıyorsunuz. Onun harici Dionic'teki N P C veriyor mu acaba? Dur bakalım. Gerçi bunlar vermez. Şuradaki görevler verir. Bu N P C'lerden alamayız. Ee, dur bakalım. Dionic Dionic olayı da var. Ha mesela artı elli düzen otoritesi diyor. Ne diyor? Bunda bir şey yok. iki yüz düzen otoritesi diyor. doksan düzen otoritesi. Yani işte Dionic'teki bu görevleri yaptığınız zaman da bu C T R L G'deki düzen otoriteniz artıyor. Ne kadar yüksek olursa o kadar alacağınız ödül yükseliyor arkadaşlar. Ee, benden demesi. Yani bu şekilde zaten e, bu kaynak hediyelerinde ne bileyim savaş bonusu, element bonusu, X P bonusu, Goblin Ball bonusu. Yani burada tüm bonuslar, her şeyi görebilirsiniz zaten. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Umarım işinize yarar, faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.